İyi akşamlar.
Limon yemeğini ye hadi.
Ne yapıyorum? Biraz ceviz kırıyorum.
Hadi yemeğini ye.
Cevizimi kırayım da kıymamın içine atacağım. Ben değişik bir şey yapacağım.
Sandığını bin.
Bir şey derken ya dün lahana aldım pazardan.
Bak sandığını bin. Sandığını bin.
Lahanamı fazla haşlamışım.
Tuni.
Sarma yapacaktım güzel bir.
Mini bak. Suyun.
Ama lahana yeşillik tepsiye döşeyip yapacağım. Yine ziyan etmeyeceğim kıymayla.
Hadi yemeğini ye, yemeğini ye.
Yaparken de göstereceğim. Ceviz de atacağım kıymanın içine.
Yemeğini ye bu.
Evde biraz kabuklu ceviz vardı. Onu ayıklayayım dedim, oturdum.
Börek gibi bir şey olacak.
Bak böyle sen köpeğim.
Bildiğin dolma olacak ama börek gibi, dediğin gibi Esra.
Hadi gidiyoruz bak.
Hayır, sakın sakın. Orada kalacak. Tamam mı?
Ay kızımın kuşunu göster.
Hadi gel kuşuna bakalım birlikte. Hadi o tarafa doğru yürü. Evimizin yeni üyesi var.
Bebek daha.
Sare'nin yoğun istek üzerine babaannesi Sare'ye kuş hediye etti. Ve
Bakın ismini sordum. Limon.
Limon.
ismini ne koydun?
Limon.
Kaç yaşında? Bebek daha o.
Bebek.
Evet, unutmuyor da.
Evet. Babanla ona süsler alırız böyle.
Ne?
Bir şey oluyor ya böyle diş kaşıyıcı falan bir şeyler oluyor ya. Bakarız biz ona.
He, daha bebek o daha.
Anne artık mı?
Böyle merdiven oluyor ya. Acıktıysa, karnı acıktıysa orada yemeği var anneciğim. Ve kendi yiyecek ve orada suyu da var.
Kendi yiyecek.
Anladın mı?
Ben de onu beklerim.
Evet, izlersin artık, bakışırsınız birlikte.
Anne, onu bekleyelim mi? Ama konuşmuyor da o da bebek.
Evet. Ayıcıkla konuştur onu.
Merhaba.
<laughs>
Ayşe'mi sevmedi ben de.
Yo, sevdi sevdi.
Sevdi sevdi ayıcığını. Seni sevdiyse.
Seni de daha çok sevdi.
Beni sevmiyor.
Lahanamı çok haşlamışım.
Bizim lahana herhalde çok damarlı çıkmış bence.
Hem damarlı hem de çok haşlamışım. Hepten dağılıyor. O yüzden şöyle tepsiye kopardım.
Anne, babaanne, anne.
Efendim aşkım.
Şöyle kalsın o.
Limon yaptı. Yemeği kazanmamış.
Şöyle
Bana yedi. Tamam.
maydanozumu şöyle iri doğruyorum. Şey atacağım. Bilen
Rondoya.
rondoya atacağım. Kuru soğanımı da şöyle atacağım rondoya yine. Şöyle koca bir baş yaptım. Şöyle. Şu tepesini biraz atayım. Ben sevmiyorum. Derin severim böyle tepesini kuru soğanın. 3 diş de sarımsak atıyorum.
Oh.
Kıymam şu anda. Rondodan geçireyim ben bunu. 2 dakikada şöyle tırırı yaptım mı tamamdır.
Bari kuş korkmuş bu sesten. Rondonun sesinden. <laughs>
Yıldızın içinde Benim tutayım onu.
<laughs> Oy aşkım. Şimdi ne yapıyorum bunu? Şöyle.
Babaanne geçici ol.
Sessiz olacağım tamam anneciğim.
Sen şimdi
Ben yemek mi yapayım? Senin kuşuna mı idare edeyim bilemedim.
kuşun yanına git anneciğim ben.
Şöyle rondodan geçirdim.
Daha benim mi?
Sarımsağımı, soğanımı, maydanozumu rondodan geçirdim.
Maydanoz.
Pirincimi ıslamıştım yarım saat önceden. Güzel karıştıracağım. Pirincimi de attım. Yine bir iç gibi. Ne koyacağım? Sumak alayım. Sumağı çıkarmayı unutmuşum. Bir kaşık sumak koyacağım. Şöyle. Bir kaşık karabiber. Lahana da kimyon güzel gittiği için çok sevmiyorum çünkü kimyonu fazla kimyon. Yarım kaşık koyacağım. Toz biberim var. Yarım kaşık. Pul biberim var.
Babaanne o suyunu içmedi.
Bir kaşık.
O da yemeğini yemedi. O da suyunu içmedi.
Tamam.
Yemeğini yemedi.
Kuşunu öğret hadi anneciğim.
Tamam. Tuzunu da atayım.
Hatun Hanım.
Tuzunu atıyorum. Şöyle göz kararı. Elimi de bir suya tutuyorum. Cevizimi ne yapıyorum? Çok inceltmiyorum cevizimi. Şöyle koyuyorum.
Dövüyorsun.
Heh. Şöyle şunu da az bir şey dövsem yeterli. Tamamdır. Diri olsun.
O kağıtlar ne kadar pahalıydı değil mi anne?
Hangileri?
Tezgah için baktık ya.
He, öyle. Olsun ya. Şöyle. İçine sıvı yağ da koyacağım tabii ki.
Oo. Aa, sıvı yağ kıymetlimiz. Buyurun.
Öbüründen ver. Şöyle öbür iki kaşık koyalım. Bir, iki. Bayağı oluyor iki kaşık. Tamam kızım. Fazla da yağlı olmasına gerek yok.
Aynen.
Şöyle harmanlanıyor. Ne yapalım? Bir hata yaptık. Çok haşlayınca şekli değişti. Şimdi gelelim.
Ben de kendimi dolması salacağız diye hazırlamıştım. <laughs>
Lahanalarımı seriyorum. Damarlarını çıkarttım ben bunların. Çok kalın olmasın diye. Şöyle börek gibi.
Olsun arada.
Hala da çıkarıyorum tabii. Bıçağımı nereye koydum bu aradaysa.
Arada mutfak kazası olacak tabii ki de. Olabilir öyle şeyler.
Ya ben onu
Dalmış olabilirsin. Sare var yanında.
ya dedim haşlanmamıştır. Aslında dalmadım da kaçırdım işte fazla. Şöyle güzelce ne? Hadi bismillah. Ne yapıyorum? Şöyle elimle alıyorum. Şöyle döşüyorum kıymamı. Ha öyleymişiz, ha böyleymişiz. Fark eden herhalde bir şey olmaz inşallah. Damarlı taraflarını almıyorum. Şöyle ayrı onları kavururum.
Turşu bile olur, ne olacak?
Çok haşlandığı için kızım.
Ha, olmaz değil mi?
He.
Kavurup yeriz, ne olacak?
Ha işte kavrulabilir. Onu demek istedim ben de.
Öyle bile yenir. Ben yedim bir tane.
He, yenir yenir pişmiş. Şöyle.
Salata yap, ne olacak?
Şöyle. Yani var öyle de dolma oluyor. <laughs> Böyle de düz dolma oluyor.
Ya şunlardan olurmuş da o şeyler çok.
<laughs> Damarları çoktu kızım aslında.
Hmm.
Yani diyorum ya tam turşulukmuş lahanam. Bak şu damar mesela sırf damar.
Olsun. Aynen, tam turşulukmuş.
He. Bazıları da bunu başka türlü yapıyorlar. Onu ben bilmiyorum. Ben böyle biliyordum. İzmir'de yapmıştım bir kere.
Olsun.
İnşallah dedim unutmamışımdır. Şimdi bir daha düşeceğim. Şöyle kıymamın hepsini dökeyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ay, tepsi döşemesi yaparlar ya.
Hmm.
Bence öyle oldu biraz. Ben biraz taçlandırdım onu cevizle de. Ya insan nereden öğreniyor yemekleri? Uydurmada da yapabiliyorsun.
Tabii canım.
Aslında ceviz yok bunda normalde. Ama ben biraz uydurmayı severim.
Lezzetli.
Zenginleştirmeyi severim yemeği. Anda bize yemek çıkıyor yine bak.
Tabii canım.
Hadi biz. Şöyle. Şuradan ışıkta göreyim de göremiyorum baksana. Siz hiç ateş böceği gördünüz mü der gibi benim de oldu biraz bugün. Olsun ya. Hiç değilse eski yaptığım aklıma geldi.
Eğer şey olmasaydı, çok haşlanmasaydı aklıma gelmezdi.
Eski anılar, eski yemekler.
He. İzmir'de ya iki kere yaptım ya bir kere yaptım. Çok da yaptığım bir yemek demeyeceğim, yalan olur.
Kaç sene durdunuz ki orada anne?
2 sene durdu kızım.
Yunus vardı değil mi?
Vardı. Bebekti Yunus da. Oo, küçücüktü yavrum. Küçücüktü. Şeftali alıyordum ona.
Hmm.
Veriyordum. Leğen içine oturtturuyordum, yediriyordum. <laughs> Giyinmezdi üstünü. Şöyle şöyle de yapalım kenarlarını.
Börek gibi.
Gördüğünüz gibi. Börek gibi yani. Hı. Bunu zaten ben onu bak nasıl güzel bir şey uyduracağım yine. O kalsın damarla. Ne var benim şimdi?
Fırına.
Şunu bir çalkalayayım. Bunda daha rahat. Domates sosum var şöyle. Bir kase. Şey koymayacağım. Salça koymayacağım. Şöyle temizlemiş olayım. Bir bardak pirinç koydum. O zaman ne yapacağım? 2 bardak, 2,5 bardak su koyayım. Çünkü o pirinç çekecek.
Evet. Koyulaşacak.
Yarım, 2,5 yapayım. 2,5 yapayım. 2,5 iyidir. Şöyle. Üstüne tuzumu atayım. Şöyle biraz tuz, biraz karabiber. Şöyle taçlansın böyle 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 böyle. Ben de seviyorum yemek yapmayı arkadaşlar. Aslında bunun üstüne bir kapak koymam lazım ki. Ağır bir kapak kapatıver. Koyayım. Bir şey olmasın. Aslında güzel kapaklar var öyle taş gibi.
Hmm.
Onlardan almak lazım. Eksik çok canım. Eksik biter mi?
Bitmez.
Heh. Hani şey olmasın pişerken. Bunu böyle fırına aşağı yukarı bir saat pişecek.
Suyu çek. Suyu çekecek değil mi?
Suyu çekecek. Göreceksin nasıl olacaksa.
Hı hı.
Görüyorum.
Fırına gidiyor.
Şöyle vaziyette.
Evet.
Evet, kalan lahanamı ne yapıyorum? Hemen değerlendiriyorum. Hiç bekletirsem olmaz, haşlanmış. Hemen bozuluverir. Bir baş kuru soğan. Şöyle ince ince doğruyum. O kavrulurken beyaz lahanamın köklerinde şey yapacağım. Doğruyum. Şöyle atayım.
Hmm.
Biraz sıvı yağ. Az bir şey. Çok değil. Çok yağlı hiçbirimiz yemiyoruz.
Mideyi bozuyor.
O kavrulsun. Hemen bunu da şöyle doğrayayım. Şuraya ayırdım. Kökler var. Az bir su koyacağım. Yarım bardak. Bir çeyrek de bulgur atacağım içine. Soğanı kavurduktan sonra. Çünkü günah. Bu da
Kapuska gibi bir şey olacak. Değil mi anne?
yani kapuska mı artık oluyor, ne oluyor ben de bilmiyorum ama güzel olacağından da eminim.
Sebze yemeği her zaman güzeldir.
Ne? Al bir tencere yemek işte.
Yani.
Biz çok büyük tencere yapmıyoruz çünkü çok kalabalık değiliz. Yunus bazen tok geliyor, Esra tok geliyor.
Ben zaten genelde hani evde çok yiyen biri değilim. Yani hafta sonları tabii ki de evde yemek yiyoruz. Ama hafta içi anne Sare'ye göre, kendine göre yapıyor.
Yapıyorum kalıyor 2-3 gün.
Yani gerek yok, ziyan oluyor.
He. Taze diyorum olsun olmuşken.
Yazık günah.
Soğanımı bir çevirebilirsin kızım. Azıcık salça koyayım. Tamam. Zaten bulgur şişer. Az bir şey koysam yeter.
Aynen. Bulguru bir kat sudan geçirdim.
Salça az koyacağım.
Anacığım salçaları koyuyor.
Heh, salçasını da az koyacağım.
Azıcık biber salçası, azıcık normal salça.
Biber salçası da koyayım kızım. Normal salça yaptım. Bu da hiç acı değilmiş, aldıydık ya.
O hani aldık ya insan işte.
Demek ki yok yöreymiş möreymiş demeyeceksin, almayacaksın her gittiğin yerde.
Ya alacağın yer Antep.
Niye bakmadım ben o günü?
O gün çok kalabalıktı.
Bilmiyorum.
Video çekmeye çalışıyorduk bir yandan.
Ondan mı kaynaklandı ha?
O anda şey oldu aynen. Ya orası kalabalıktı ya.
Şunu kısayım biraz. Lahanamı atayım. Hadi doğradım böyle köklerimi. Ne yapacağım? Üstüne de bulgurumu atacağım.
Zaten çabuk pişer.
Böyle.
Şey ya.
Bir çay bardağı da su koyacağım. Göz kararı. Şöyle. Sulu bir şey olmayacak zaten.
Katı olacak.
Tuzunu da atayım. Güzelce. Şöyle tuzunu da atarsam ağzını kapatacağım. Kısık ateşte. Al sana bir tencere daha yemek işte. Bunu da yarın yeriz lahana yemeği. Öbürüne bugün aynı şey aynı gün yenmez zaten.
Aynen. Tabii canım.
Onu da şöyle kapatayım. O zaten sulanır yavrum.
Devamını birazdan.
He, fırındakini gösteririm.
Aynen.
Fırından çıkarttık. Şöyle dilim yapalım. İster ince dilim yap, ister börek dilimi yap. Şöyle. Efendim anneciğim.
İnat bir tek.
He?
İnat bir tek.
Heh.
Aha, evet evet.
Tabağa çıkaralım onu. Börek gibi oldu zaten.
Böyle gibi mi?
Dumanı üstünde. Sen git kuşuna bak.
Börek gibi tabii.
Kuşun neler yapıyormuş. Hadi git bakalım. Baban da geldi.
Böyle börek dilimi.
Evet.
3 dilim adam başı yeter. Çok yemeyin dermişim. İşin esprisindeyim. Hepsini bitirsinler. Çocuklarıma yaptım.
Misafir mi geliyor?
Misafirim gelmiyor. O da bu akşam sarma sarıyormuş.
Hmm.
Davet ettim canım bu tarafta.
Semiha ablayı davet etmiş.
Ettim de o da sarma sardığı için gelemem aşkım dedi.
Hmm.
Ben de tamam dedim. Biz de kendimiz yeriz.
Evet, güzel oldu.
Böyle çok hoş oluyor. Börek gibi oluyor. Tavsiye ederim yani. Hem de uğraştırmıyor sarma gibi. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Tabii Allah razı olsun, bir tane biber gönderen fırına koydum güzel acı biberleri. Soydum kabuklarını, sarımsak yoğurt yaptım. Şimdi demin gösterdim yine pişirirken size.
Diğer yemeğimiz de pişti.
Onların kökleriyle bulgurla böyle susuz, kuru soğanlı, az bir salçalı. Çok güzel oldu bu da. Allah bereket versin ya. Bu güzel oldu gerçekten.
Evet, birazdan tadına bakacağız.
Şöyle pasta dilimi gibi, börek dilimi. Beğeneceğinizden eminim. Kimyonu muhakkak koyun. Biraz koku güzel oluyor, kimyon kokusu bunda, lahanada. Arkadaşlar ne diyeyim size? Desteklerinizi bekliyorum diyeyim. Allah razı olsun. Gerçekten destek veriyorsunuz. O yüzden mutluyum. İyiyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi öpüyoruz.
Evet.
Destek tam destek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.